Kovalar ve yükselen kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle 21-27 Ekim haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde hemen sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, yorumlarda da görüş ve önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi ekranıma geçelim. Evet, kovalar ve yükselen kovalar sayfama geldik. Şimdi sizlerle bu haftayı konuşacağız. Salı günü önemli 3 açı gerçekleşiyor. Bunlardan ilki Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle yapmış olduğu açı. Ekip ve grup faaliyetleriyle alakalı hayatınızda bazı geleceğe yönelik önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarla tanışmak, sosyal ortamlara girmek şeklinde deneyimleyebilirsiniz. Merkür'ün Satürn'le yapmış olduğu üçgen açı zihninizi yeniden yapılandırmak, geleceğe yönelik hedeflerde bulunmakla alakalı bir açıdır. Bu da tabii sizin 10. evinizde olduğu için Merkür mesleğinizle, itibarınızla, hedeflerinizle alakalı konular ön plana çıkacak. Belki daha önce yapmış olduğunuz planları uygulayabilecek olduğunuz, sistematize bir şekilde hareket edebilecek olduğunuz bir zamanı işaret etmek. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi daha ciddi bir şekilde ortaya çıkartabilir. Kendinizi bu şekilde toplumda gösterebilirsiniz. Özellikle kamu kurum ve kuruluşlarıyla olan iletişimleriniz de ön plana çıkacaktır sevgili kovalar. Tabii Güneş ile Plüto arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Bu kare açı sizin yüksek eğitim konularında, yabancılarla olan ilişkilerinizde, yurt dışı alakalı konularda, almış olduğunuz yüksek eğitimlerde ya da hukuksal konularda bazı streslere, krizlere girebilecek olduğunuzu, kendinizi baskı altında hissedebilecek olduğunuzu, belki bir şeyleri anlamakta zorlanacaksınız bu dönemde. O anlamayla uğraştığınız konu sizde bazı baskılar yaratabilir. Kendinizi olumsuz etkilemelere kapatmalısınız sevgili arkadaşlar. Kendinizi olumlu etkilemeye, kontrol etmeye çalışmak gayet yerinde olacaktır. Güneşin Akrep Burcu'na girdiği çarşamba günü itibariyle mesleki konularda araştırmalara, değişimlere, dönüşümlere işaret eden bir aylık sürece giriyorsunuz sevgili kovalar. Mesleki araştırmalar yapmak, kariyer araştırmaları yapmak, otorite figürü olan insanlarla aranızdaki güven bağlarını tazelemek veya güven bağlarını yeniden gözden geçirmek ön plana çıkıyor. Gelecek hedeflerinizi araştırabilirsiniz. Kendinize yeni gelecek hedefleri belirleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar, Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte.
Venüs'ün Uranüs'le sekstil yaptığı Cuma günü hafta boyunca hissedilecek. Farklı şekillerde hareket etmek, rutin dışına çıkan şekilde davranmak, işbirliği yapan tarzda bir hareket sergilemek şeklinde gündemimize gelecektir. Özellikle gündelik rutinlerinizde bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız bu hafta bu açıyı değerlendirebilirsiniz. Belki beraber çalıştığınız arkadaşlarınızdan kimisi değişir ve onlarla olan ilişkilerinizde değişimler de söz konusu olabilir sevgili kovalar. Benim sizlere bu haftalık söyleyecek olduklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.